Şimdi diğer gelişmelerle devam edeceğiz. Değerli bir konuğumuz var. Hukukçu avukat Batuhan Bulut bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, kira krizinde artık arabuluculuk dönemi başladı ve başvurular oldukça da fazla. Bu konuyla ilgili bir giriş yapalım isterim sizlerde. Uyuşmazlıkta arabuluculuk sistemi nasıl işleyecek, başvurular nasıl yapılıyor?
Öncelikle sorunuz için teşekkür ederim Elif Hanım. Arabuluculuk sistemi artık yeni düzenlemede zorunlu hale geldi. Öncesinde taraflar birbirleriyle herhangi bir uzlaşma görüşmeleri yürütmek zorunda kalmaksızın doğrudan mahkemeye, icra dairelerine gidebiliyorlardı. Şimdi temerrüt nedeniyle icra takipleri için yine doğrudan icra dairesine gidip oradan sonraki prosedürü devam ettirebilecekler. Fakat ihtiyaç nedeniyle tahliye veyahut da sair bir takım tahliye sebeplerine dayalı sulh hukuk mahkemelerinde açılacak olan davalardan önce artık önce arabulucuya gidilecek ve arabulucuya denilecek ki sizin nezdinizde biz bir araya gelmek ve karşı tarafla oturup bir konuşmak, görüşmek, akabinde de bir orta yol bulabiliyorsak bunu bulmaya çalışmak istiyoruz denilecek. Arabulucu da diğer tarafı da çağırarak bir masa teşkil ettirecek ve orada taraflar birbirleriyle görüşerek bir orta yol bulabiliyorlar mı, bir uzlaşma sağlanabiliyor mu bunun arayışına girecekler. Şayet bunu gerçekleştirmeden taraflardan birisi dava açar ise mahkeme o davayı daha henüz açıp içerisine bakmaksızın ilk incelemesiyle arabuluculuk tutanağı varsa sunun, yoksa ben bu davayı usulden reddediyorum diyerek reddedecek.
Hı hı. Peki hangi durumlarda başvuru yapılabilir arabulucuya?
Arabulucuya örneğin kiracıyı çıkartmak isteyen kiraya veren tahliye sebebine dayanarak, yani ihtiyaç nedeniyle tahliye olabilir veyahut da 10 yıllık süreyi doldurmuştur. 10 yıllık sürenin bitiminden sonra artık bildirim yoluyla fesih hakkı var kiraya verenlerin. Bu gibi sebeplerden ötürü kiracısını tahliye etmek isteyen kiraya verenler başvurmak zorundadır.
Hı hı.
Onun dışında kiracının evle ilgili çeşitli iddiaları varsa ayıplı olduğuna dair veyahut da evin tavanında bir akıntı vardır veyahut da evde bir ayıp vardır. Bu gibi durumlar söz konusuysa, kiracı kiraya vereninden bir takım taleplerde bulunmak istiyorsa bu gibi durumlar için önceden doğrudan mahkemenin kapısını çalıyordu ve mahkemelerde çok ciddi bir iş yükü vardı. Artık şimdi bu mahkemelerin iş yükünün çok ciddi oranda azalacağını söyleyebiliriz ki arabuluculukta birçok sorunun çözümleneceğini düşünüyoruz. Zira iş hukukuna ilişkin, işçilik alacaklarına ilişkin süreçlerde arabuluculuk zorunlu bir çözüm yoluydu yine dava açmadan önce ve işçilik alacaklarında çok yoğun bir şekilde uzlaşmaların yapıldığını görüyoruz.
Hı hı.
İş mahkemeleri o anlamda geçmişe nazaran biraz daha rahatladı diyebiliriz.
Hı hı. Yani kimler başvuruda bulunabilir noktasında hem ev sahibi hem de kiracı arabulucuya başvuru yapabiliyor değil mi?
Aynen öyle. Hem ev sahibi hem kiracı birbirlerine karşı açacak oldukları davalarda önce Arabuluculuk Daire Başkanlığı'na başvuracaklar. Oradan kendilerine bir arabulucu atanacak. Bu arabulucular da hukukçulardan oluşuyor. Hukukçular her iki tarafı da telefonla arayarak ilk etapta ya da e-posta adresleri varsa veyahut da ulaşamıyorlarsa tebligat göndererek kendilerine ulaşacaklar ve diyecekler ki sizin için uygun gün ve saatte bir araya gelmek isteriz.
Taraflardan birisi bir araya gelmek istemiyor ise yahut da kendisi bizzat katılmak istemiyorsa yasal temsilcisini de gönderebilir, avukatını da gönderebilir. Mümkün ise fiziki şartlarda bir arabulucunun ofisinde bir araya gelme şeklinde bir adeta yuvarlak masa toplantısı gibi bir toplantı organize ediliyor.
Hı hı.
Buraya kiracıların kiraya verenlerle ilgili açmak istedikleri bütün davalar veyahut da kiraya verenlerin kiracılarla açmasını düşündükleri, açmak istedikleri bütün davalar dahil. O yüzden buna başvurmadan dava açmamak gerekiyor. Bir tek az önce söylediğim gibi işte temerrüde dayalı, yani kiracının kira bedelini ödememesinden ötürü icra takibi açarak ona oradan sonraki icra takibiyle ilgili süreci yürütüp tahliye sağlamak isteyen kiraya verenler bir tek başvurmuyorlar. Bir de tahliye taahhüdünün icrası ile ilgili prosedür burada ayrıksı.
Hı hı.
Bunun dışındaki kiracı ve kiraya veren arasında sulh hukuk mahkemesinde görülen bütün davalar artık zorunlu arabuluculuğa tabi. Önce arabulucunun kapısını çalacaklar.
Hı hı.
Arabulucu her iki tarafı bir araya getirecek. Birinci oturum, mümkün ise eğer gerekli ise ikinci bir oturum. Bu sürecin de yaklaşık 1-1,5 ay içerisinde bittiğini söyleyebilirim Elif Hanım. Çok uzun sürmüyor bu süreç.
Evet, onu da sormak istiyorum Batuhan Bey.
1-1,5 ay içerisinde.
Şimdi biz sistemin nasıl işleyeceğini açıkladınız bizlere. Bu süreç de önemli bir süreç aslında. Önce arabulucu başvuru süreci, daha sonra eğer bir çözüm bulunamazsa mahkeme süreci devreye girecek, değil mi?
Aynen öyle. Sizin de ifade ettiğiniz gibi arabuluculukta önce bir toplantı organize edilecek. O toplantıda taraflar hazır bulunacaklar. Ha bu arada taraflardan birisi toplantıya katılmazsa ne oluyor? Taraflardan birisi toplantıya katılmazsa onu da kısaca izah etmek isterim. Arabuluculuk sürecini elverişsiz kılacak nitelikte taraflardan birisinin arabuluculuk sürecine iştigal etmemesi halinde diğer taraf davayı kaybetse bile arabuluculuk sürecine iştigal etmeyen taraf yargılama giderlerinden sorumlu oluyor. Yani adeta bu yargılamaya sizin arabuluculuğa katılmamış olmanız adeta sebebiyet verdi.
Hı hı.
Davayı kaybetse dahi karşı taraf yargılamaya sebebiyet veren arabuluculuk toplantısına katılmayan kişiymişçesine bütün yargılama giderleri o kişinin üzerine çıkıyor. Bu önemli bir nokta.
Aha, peki yani kiracı katılmazsa eğer bu toplantıya, arabulucu görüşmesine katılmazsa ev sahibinin yanında mı oluyor aslında bütün süreçte hukuki çerçevede baktığımızda?
Dolayısıyla yani şöyle, hakim yine tarafsız bir şekilde süreci yürütüyor ama aslında konu şöyle oluyor. Kiracıyı çağırdı arabulucu, kiracıya ulaştı.
Hı hı.
Kiracı dedi ki ben gelmek istemiyorum, gitsin dava açsın, ben arabuluculuk toplantısına bile katılmıyorum. Ardından kiraya veren gitti, dava açtı ve davayı kiraya veren kaybetti. Bu dava süresi boyunca avukatlık ücretleri, yargılama giderleri, tebligat giderleri, bilirkişi giderleri, bunların tümü kümülatif olarak kiracıya yükleniyor. Yani kiracı davayı kazanmış olmasına rağmen sırf arabuluculuk toplantısına gelmedi, iştirak etmedi diye bu yargılama giderlerinden sorumlu olabiliyor.
Hı hı.
O itibarla bu arabuluculuk toplantısına mutlaka katılabiliyorlarsa katılsınlar, şartlar el veriyorsa, şartlar el vermiyorsa telekonferans yöntemiyle veyahut da varsa avukatlarının bir araya gelmesi arabulucu nezdinde gibi çeşitli yöntemler üretilebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani o kadar arabuluculuk mevzuatımız genişletilebilir nitelikte böyle imkanlar sunmuş ki arabulucularımız pek çok bu imkanları da kullanarak tarafları bir şekilde bir araya getirmeye çalışıyorlar, getiriyorlar.
Hı hı. Yani aslında çok önemli bir nokta.
Bir de şu kısmı
Şunun altını tekrar çizmekte fayda var. Şimdi kiracı eğer haklı bile olsa, eğer arabulucu görüşmesine katılmazsa davada kaybetme ihtimali yüksek dediniz değil mi?
kaybetme ihtimali yargılama giderleri açısından söz konusu. Yani şunu demeye çalışıyorum.
Hı hı.
Davaya yine mahkeme hakimi kendisi tarafsız bir şekilde bakacak, takip edecek ama arabulucuya katılmayan kiracının davayı kazanması durumunda dahi yargılama giderleri, yani yargılama için mahkeme nezdinde sebebiyet verilmiş olan giderler, harçlar, bunları kiracının ödemek durumunda kalabilmesi durumu söz konusudur.
Hı hı. Hı hı.
Veyahut da kiracı kiraya verene dava açmış olsun arabuluculuk sonrası. Kiracının arabuluculuğa başvurusu sonrasında kiraya veren arabuluculuk toplantısına iştirak etmezse aynı durum kiraya veren açısından söz konusu olur. O itibarla hangi taraf diğerine bir talepte bulunuyorsa karşısındaki kişi arabuluculuk görüşmesine iştirak etmez ise o iştirak etmediği arabuluculuk görüşmesi sonrasındaki davanın bütün masraflarını öder. Çünkü arabuluculuk birazcık bu dava masraflarını minimize etmek, süreci kısaltmak, tarafları daha kısa yoldan çözüme uğraştırabilmek için öngörülen bir sistem olduğu için bunu işlevsiz hale getirecek olan taraflardan birinin bu sürece iştirak etmemesi herhangi bir gerekçesi veyahut da bahanesi olmaksızın bu yargılamaya sebebiyet vermiş olacağı için yargılamanın doğurduğu giderlerden de arabuluculuk sürecine keyfi olarak iştirak etmeyen tarafın katlanması söz konusu olacak.
Hı hı.
Nitekim arabulucular tarafları aradığında yeni gün tayin etmek için veyahut da toplantı gün ve saatini ayarlamak için her iki tarafa uygun gün ve saati bulmaya çok özen gösteriyorlar. Birçok arabulucu, hukukçu, avukat meslektaşlarımız ama avukatlığı bir fiil yapmayıp adeta bütün zaman ve mesailerini arabuluculuğa ayırıyorlar ve çok o anlamda rahatlıkla gün ve saat oluşturulabiliyor.
Hı hı.
Onu da söyleyeyim. Bir diğer konu olarak sürecin işleyişiyle ilgili kısmı sormuştunuz.
Hı hı.
Taraflar arabulucuya başvurdu, arabuluculuk görüşmesi yapıldı. İlk görüşmede taraflar birbirlerini dinlediler, anladılar. Dediler ki arabulucuya ikinci bir görüşme daha yapalım. Biz biraz düşünmek istiyoruz, avukatlarımıza sormak istiyoruz, aile fertlerimize değerlendirmek istiyoruz. Arabulucu ikinci bir görüşme ayarlıyor. 1-1,5 ay içerisinde bütün bu süreç tamamlanıyor adeta.
Hı hı.
İkinci görüşmeden sonra da uzlaşabiliyorlarsa uzlaşıyorlar, uzlaşamıyorlarsa veyahut da üçüncü bir görüşme istiyorlarsa onu da arabulucu organize edebilir.
Hı hı. Maksimum kaç bir görüşme talep edilebiliyor peki?
Uzlaşabiliyorlarsa uzlaşıyorlar. Açıkçası bunda böyle maksimum diye bir şey söz konusu değil. Taraflar birbirleriyle veyahut da arabulucuyla sayısız görüşme gerçekleştirebilirler. Yeter ki bir taraflar arasında uzlaşma gerçekleşebilsin. O itibarla sistem tamamen tarafların mümkün ise uzlaşabilmelerine, hani onları hiçbir şekilde zorlayıcı veyahut da onları baskı altına alıcı bir durum söz konusu değil.
Hı hı.
Arabulucu taraflar herhangi bir yönlendirmede bulunamaz. Tarafları telkin edemez. Tarafların hukuki olarak hangisinin haklı, hangisinin haksız olduğuna yönelik bir görüş beyan edemez. O itibarla arabulucu tamamen tarafsız ve yalnızca her iki tarafın bir araya gelmesini sağlayacak zemini oluşturmakla görevli ve sağlıklı bir şekilde birbirlerini anlayabilmelerini sağlamakla görevli. O itibarla arabuluculukta bir uzlaşma gerçekleşirse de arabulucunun onayıyla düzenlenecek olan bu uzlaşma tutanağı adeta bir mahkeme hükmü kuvvetinde. Yani O uzlaşma tutanağı alındıktan sonra o uzlaşma tutanağını alan taraf bunu diğerine karşı bir mahkeme kararını nasıl icra edebilirse o uzlaşma tutanağını da öyle icra edebiliyor. Devletin icra dairelerinden destek alabiliyor o kağıt ile birlikte.
Hı hı.
Uzlaşma olmaz ise de uzlaşma olmadığına dair tutanağı alıp taraflardan hangisi arabuluculuk sürecine başvurduysa o gidip o tutanakla beraber mahkemede dava açıyor. Yani biz önce arabuluculukla bir araya geldik, bir şekilde görüşme gerçekleştirdik ya da gerçekleştiremedik. Süreç uzlaşamamayla veyahut da arabuluculuk görüşmesinin gerçekleşememesi sebebiyle sonuçlandı. Ben de bu tutanakla beraber davamı ikame ediyorum diye gidip mahkemede dava açıyor.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok değerli açıklamalarda bulundunuz, kıymetli bilgiler verdiniz. Eklemek istedikleriniz varsa buyurun alayım.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim ben de sorularınız için. Umarım bu sürece dediğim gibi taraflar maksimum seviyede gayret göstererek iştirak ederler. Çünkü şu anda sulh hukuk mahkemelerindeki iş yoğunluğu gerçekten ciddi manada artmış durumda. O itibarla bu sürecin sağlıklı işlemesi için her iki tarafında arabuluculukta uzlaşma kültürüyle beraber hazır bulunması veyahut da avukatlarının ve bulabiliyorlarsa bir orta yol bulması her bir taraf için en iyisidir. Yani burada şunu söylemek lazım. En kötü uzlaşma en iyi mahkeme kararından daha makbuldür. Çünkü zaman açısından, stres yönetimi açısından, insanların yeni düzenlerini bir an önce tesis edebilmeleri açısından pek çok açıdan uzlaşma çok daha makul ve mantıklı bir yöntem. Son olarak bunu söylemiş olayım. İyi yayınlar dilerim.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, avukat Batuhan Bulut bizlerleydi. Ev sahibi kiracı arabulucu dönemini değerlendirdik. Şimdi diğer gelişmelerle devam edelim.